Geldi. Dedim ki ben de dedim yayın evine bir mektup yazayım. Yapı Kredi Yayınları'na ben bir mektup yazdım. İşte kim olduğumu, nerede oturduğumu, nerede okuduğumu, Harry Potter serisini çok sevdiğim ancak kitap alacak maddi durumun olmadığını anlattım. Ve mektubu gönderdim. Mektubu gönderdikten sonra da bir iki hafta çok heyecanla bekledim ama sonra unuttum tabii ben bunu. Bir gün evde ben tek başımaydım. Hatırlamıyorum ne zamana denk geliyordu. Annemle yengem yürüyüşe çıkmıştı. Kardeşlerim falan da evde yoktu. Ben tek başımaydım. Tam hatırlamıyorum dediğim gibi zamanını. Bir kargo geldi bana. Benim adıma. Yani hani o ne gelecek ki benim adıma falan diye büyük bir heyecanla açtım. Yapı Kredi Yayınları'ndan Harry Potter'ın tüm serisi o güne kadar yayınlanmış olan, aynı zamanda da Sabahattin Ali'nin Kuyucaklı Yusuf'u ve Yaşar Kemal'in Çakırcalı Efe'si çıktı kolinin içinden. Ben sevinçten çığlık attım hatırlıyorum. Evin içinde tek başıma ve bu sevinci paylaşacak kimsem yok. Sonra çok tatlı ve çok